Evet, Sahram geldi. Ben bugün buradayım. Özgür köye gitti. Biraz önce gitti. Saat altıyı geçiyor. Sahracığımın küpelerine bayıldım. Bakın böyle bir özellik. Kendi zaten güzel. Şıkır şıkır hele de şu montunun şu kolları.
Teşekkür ederim.
Kolları da çok güzel.
Senden güzel olmasın senin gibi.
Canımsın senin güzelliğin yavrum.
Sağ olasın abla.
Sana yakışmış bir tanem. Biz de böyle oturuyoruz.
Teşekkür ederim.
İşte çaylar, kahveler.
Akşam muhabbeti.
Akşam saati oldu ne de olsa. Akşam muhabbet, muhabbet. Bu arada arkadaş fındık getirmiş. İki üç fındık yedim de. <laughs> Ağzımda bir türlü.
Güzel ama fındık.
Aynen. Bu arada kuzucuğum bana görüntülü aradı beni. Anne diyor ben diyor yokken ne yaptın diyor. Ben gittim gideli diyor. Dedim ki iyiyim. Seni çok özledim. Daha yeni gittim ya diyor. Birkaç saat oldu ya.
Ama çok tatlı maşallah ya.
Az değil az değil bari.
Allah bahtını açık etsin.
Telefonunu kırdı tabii, ekran gitti.
Öyle mi?
Ama Allah'tan çalışıyor. O kırmadı.
İyi.
Arkadaşların bisikletine koymuşlar. Bisiklete devrilince ekranın önü gitti. Önünde koruma da yok.
Oo, ya.
Taşa vurmuş direkt. Çok üzüldüm ama yapacak bir şey yok. Dedim ki dua et de dedim ekran gitmesin. Onun o her şeyi, canı. Bir de nasıl ağlıyor dün akşam görmem.
İşte. Ağlar. E, canı sıkılınca onunla oynuyor.
Beni kızdı diye de daha da çok sinirlen, ağlayası geldi. Bayağı, bayağı sinirlendim çünkü.
Yani haklısın.
İkinci telefon.
Yani kayboldu.
Birincisi gitti, çalındı, kayboldu.
Aa, işte.
İkincisi de bu halde olunca ister istemez bana geldiler.
Haklısın ama çocuk işte.
Kızdım yani. Ama sonra baktım ki çocuk yani. Karşımda da ağlıyor bayağı bir. Üzüldüm de çok da üzüldüm. Dedim yalnız e, bozulursa yanıma gelip de bana bir telefon daha isteme benden dedim.
Vallahi gelmez bence.
Yani daha hiç yapamam dedim.
<laughs> Gelmez.
Gelmez mi? Öyle bir gelir ki az telefonda bana verir misin anne? Sürekli gelir yanıma.
Bakar.
Senden şunu bakabilir miyim? Bunu bakabilir miyim? Ben çocuğumu tanıyorum çünkü.
Ama ezberi kuvvetli bak. Şarkıları falan iyi ezberliyor.
Aynen çabuk ezberliyor. Bak seni de unutmuyor.
Evet. Yo, Isabella diyor.
Şarkıyı Isabella ile <laughs> Isabella diyor.
Unutmuyor.
Onların şarkısı Sahra'yla.
<laughs>
Bir şarkı daha varmış yine seninle ilgili.
Isabella. O da yine bir pembe mezarlık mı neydi galiba?
Aynen aynen. İki şarkıyı duyunca direkt Sahra geliyor aklına.
<laughs> Onu söyle.
Diyorum ki <laughs> Isabella'yı ver de bir bakayım diye.
Elif seviyorum.
Acık konuştular yine iyi kötü çocuğum ne yapsın.
Evet.
Merak üç tane çay.
Kime?
Elektrikli.
Neyse çay götüreyim ben.
Bilala.
Devam ederim sonra. Evet anacığımla beraber tabii ki onlarla almadan hayatta gitmem biliyorsunuz eve.
Sahibine benzemiyor ama.
Yarın akşam da annemle beraberim. Özgür çünkü köye gidiyor. Gitti yani. Bu akşam evimdeyim. Ama yarın akşam da anacığımla beraber olacağım. Buradayım.
Tek yatayım deme kimse.
O yengem.
Bir şey olmaz. Ay. Kim? Aa evet o çağırır. Dur bakayım yine.
Daha ne olacak? Uyku çağırır dur.
Ha ha ekmek veriyor. Allah razı olsun ya.
Allah razı olsun.
Evet anacığım konuşabilirsin. Anacığım ne yapsın? Yavrum benim.
Nasılsın yavrularım? Siz nasılsınız? İyi misiniz? Biz çok iyiyiz Allah'a şükür. Allah hepimize iyilik versin. Cemi cümlemize.
Amin.
Bize de, hepimize de.
Cümlemiz.
E, yavrum işte e, soğuklar geldi. Şeyleri yaktık. Kompileri yaktık.
Kombileri yan, benim evde de aynı yanıyor otuz beşte şu anda.
Yani
Yanıyor yani.
anam bir sıcak sırtım oldu ateş gibi oradan ağır.
Bugün hava güzeldi de ondan sonra öyle geldi.
Ben e, olmadı.
Olmadı. Şu iki gün kapatırım iki gün de. Sıcak olacakmış. Pazar günü de dahil sıcak. Ondan sonra sıcaklar olmayacakmış.
Böyle kapat da git. Çok sıcak.
Anne üç ekmek.
Sırtım.
Yine.
Tamam. Neyse. Ondan sonracığıma işte anacığım bugün diyor onu anlatayım da Elif beni arıyor.
İşte size.
Ne diyor? Ben gittim gideli nasılsın diyor. <laughs> Dedim ki kızım.
<laughs>
Ben de kızım seni çok özledim dedim.
Evet, evet.
Öyle sordu mu?
Anne daha birkaç saat oldu ki diye. Dedim ki sen gittin gideli bu evdeyim ben ya. <laughs> Çok alem çok çok.
İşte çocuk işte torunum, kızımın çocuğu çok.
Almış kuzeninin yanına. Biliyorlar Elif'e.
Ben illa babaanneme gideceğim. Ben babaanneme gideceğim.
Dedesi de öyle dedi. Yok şey yapacağım demedi aslında.
Gitti.
Ee, çok da böyle bir hevesli değildi. Ama dedim ki gitmesi de lazım tabii. Onlar da özlüyorlar. Geçen hafta gidecekti ta. Ee, bir havuz telaşı vardı.
O zaman gönderseydin abi şeyde olacak.
Evet. Havuz telaşı vardı.
Evet.
Havuza gideceğim diyerek gitme gö- gö- göndermedim.
Diye de gitmek istemediydi.
Havuza çünkü soğuk dedi. Bizim Sevecan'ın kızı da gidiyor.
Evet, evet.
Hasta oldu dedi.
Evet. Sizin çocuklarınızda da ufak vardır. Allah size bağışlasın hepsini, büyüğünü küçüğünü.
Amin.
Allah.
Amin cümlemizinkine.
Allah kucağında sağ bağışlasın. Hep kocanla gez nereye gidersen. Allah'ım sizi bir yastıktan ayırmasın.
Amin cümlemize.
Cemi cümlemizde. Bizimkini de hepimizinkini.
Amin.
Allah ayırmasın.
Amin amin.
E ne yapacaksın işte? Ben de adamları beğenmediğim için şey burada, burada filan. Hani diyeyim ki kocanla baraba geldiğim. Dünyada her şey oluyor. Her şey. Ama Ya Rabbim Allah'ım sen çalışmaya gider değil mi? O zaman götüremezsin. O zaman kendin gideceksin. Çocuklarını alıp da gezmeye.
Doğru.
Buralar nasıl? Buralar yağıyordu. Dün gece anam bir yağmur yağdı. Bir yağmur yağdı. Baktım şeyden öyle gidiyor ki su. E, ne yapalım Allah'ın dediği oluyor.
Tabii ki.
Yarın öbür gün güneşmiş inşallah. Allah'ım yardımcımız olsun.
Salı günü buzlarmış.
Çoluğumuz çocuğumuz. Allah yardımcımız olsun.
Amin cümlemize.
Allah hepimizin yardımcısı olsun.
Bu arada ab- ablama yine randevu aldım Ada Hastanesi'nden.
Cümlemizin. Ne zaman?
Ay Ada demişim pardon. Ee, Devlet Hastanesi'nden randevu aldım. Ona yine şeye gidecek. Ee, ne diyeyim sana? Bacağında sorun var ya, M R'a da girmesi lazım.
Evet.
Bana nereden geldi?
Evet.
Bir yerden mesaj geldi. Neyse bakarım.
E sadece kapattı bak.
Yok o önemli değil.
Hı.
Çok büyük bir şey mesaj değil yani.
Hı.
Ondan sonracıma işte bacağından gidecek.
Sizi sizi çok seviyorum yavrum. Sizi çok severim. Çok çok.
Ben böyle arkadaşlara, böyle şeylere adama yakın olanları çok severim. Çok.
Evet.
Allah'ım sizi Ya Rabbim hırızdan, hızadından ayırmasın.
Amin.
Ayaklarına taş dokunmasın çoluğunuzun çocuğunuzun.
Taş dokunulmaz.
Bizim de cemi cümlemizinkiler de.
Amin. Amin anne amin.
İşte ne yapacaksın? Allah'ım hepsini esirgesin milletin. Hepsini.
Amin cümlemize.
Cümlemizin de, hepimizi.
Cümlemize esirgesin. Bir de öyle baktırsın bakalım.
Evet, evet.
Aksu işte Devlet Hastanesi var ya.
Ha.
Orada da bir baktırsın ayağını işte yine iyi kötü. Beyin cerrahiye gidecek.
Ha, o karıya gideceksin da.
Evet daha yukarıya çıkacak şeye gidecek. Öbür hastane var ya, burada hastane değil.
Ha, o karı.
Bir de oraya baktırsın.
Yeni hastane.
Fiziğin orası.
Hmm, fizik yavrum beri taraftaki.
Yok yeni.
Bu yeni hastane var Aksu.
Ha.
Beyin cerrahına gidecek.
Öyle mi? Ha, gittin.
Bir de oraya baktırsın. Dediğim gibi ya onun ya dizinde M R'a girmeden çıkmayacak.
Evet.
M R'a girmesi şart.
Sen yanında onunla konuş. Şey etme. Korkar çok korkar.
Anne gidemiyorum ki. Nasıl gideyim? Ben ya iş yerini bıraktım bir ara.
Evet.
Hemen dediler ki işte dediler çay şöyle oldu. Sen neredesin? İşte bu böyle oldu. Ve esnafım baktım şikayet üstüne şikayet geldi.
Kim götürecek ya onu?
O şey, ya Sevilcan'ı rica eder. Çünkü ben çok kaldığım için yani bir saatlik bir işim olsa yine idare ederdim de bir saatten fazla kalınca beklemek zor oluyor, zor.
Ya gelini çağırır. Çok evet. Evet, evet.
İş yeri için zor oluyor. Ödeme falan yaptığımda bile ben koşarak gidip geliyorum anında.
Evet, tabii, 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 tabii.
Ay yarın neyse Alpay gelecek. Bir hafta sonu Alpay işte sağ olsun özgür olmadığı için.
Evet.
Yarın rahatım.
Evet.
Yarın da onun randevusu yarın olamayacağı için mecburen.
Bu Özgür neydi orada?
Orada köye işe gitti şu anda.
Öyle mi?
İş yapacak abisiyle beraber. Abisi de geldi bugün yanımıza.
Öyle mi?
Sağ olsun o da geldi.
Abisi neredeymiş?
Abisi nasıl? Kime benziyor?
Abisi de aynı Özgür'e benziyor.
Yaşlı mı?
Orta yaş, o kadar yaşlı değiller. İkisi de yaşlı değil.
Evet.
Öyle işte.
İşte böyle.
Sağ olsun geldiler, işte gittiler beraber.
Ne yapacaksın? E, e, güle güle gitsinler
Onlar işe gidecek.
Melek.
yapsın.
Avuç arabanın sahibi geldi de çocuk para mı verdi size?
Hangi?
Arabası, arabası gördüm ha.
O araba bizim değil. Abisinin oğlunun arabası o.
Aynı bellidir.
Aynısı benziyor. <laughs>
Ama yazısı da aynı ya. C, B.
A C olabilir. Hepsi bir değil. yedi yüz doksan dokuz bizimki. O değil o. Abisinin arabası.
Allah size iyilik versin. Cenab-ı Allah'ım dünyalarda havası kaldırsın.
Amin cümlemiz.
Çoluğuyla çocuğuyla beyiyle Allah. Allah ayaklarınıza taş dokundurmasın.
Amin.
Cepleriniz para dolsun. Allah bol kallarınızı versin.
Cümlemiz.
Amin.
Cümlemiz inşallah. Neyse yavrum veda edebilirsin bir tane.
Ya şey söyleyecektim ha.
Ha söyle bir tane söyle.
Bir şey söylesin dur.
Anam anacığım söylesin tabii.
Anam söylesin.
Ölenlerden.
Ha söyle yavrum. Evet eksik söylemiş duasını da. Söyle yavrum. İstediğini söyle.
Şimdi ölen şehitlere Allah rahmet etsin.
Amin.
Dünyada kalanları da Allah iyi etsin, evlerine çıksınlar, çocuklarını baksınlar. Allah sağlık versin.
Cümlemize ya Rabbi.
Cümlemize, hepimize. Allah daha da böyle bir şeyler görsetmesin. Cenab-ı Allah'ım korkutmasın bizi.
Amin.
Allah'ım, Cenab-ı Allah'ımın ne sesük.
Amin.
Allah kursun, şey Haşim şey Filistinler birbirine kırmışlar.
Ay Allah göstermesin yavrum. Hep hep diyorum ya çok azam üzülüyor. Çoluk çocuğa üzülüyorum ben. Bu savaşta çoluk çocuk çok kötü. Her savaşta öyle de çocuklar eziliyor.
Tabii Allah da aşağıda Allah.
Başkası değil yani.
Evet.
Allah göstermesin.
Amin.
Masum insanları Allah'ım sen koru ya Rabbi.
Amin. Amin.
Allah'ım korusun. Neyse yavrum iyi akşamlar de.
Haydi size iyi akşamlar. Hayırlı işler. İyi akşamlar. Allah'a emanet olun. Allah sizi korusun hepimizi, hepimizi.
Amin cümlemiz.
Cami cümlemizde.
Sağ ol yavrum, ağzına sağlık.
He.
Oy oy.
<laughs>
Severim ben anacığımı. Evet Emineciğim. Emine yine bir konuşma yap istersen. Ee, yaz bitti mi bilmiyorum.
Bitti mi?
Emine bilmiyorum. Şu anda olmadı.
Boyna kırıyorlar ne gelsin?
Evet evet. Bir tane okuyabilirsin.
Şarkı söyleyeyim mi?
Bir tane oku. Sen hareketli bir şey okumuyorsun ya.
Yok yani. Onlara da bir şey demezler inşallah.
Yok. Tamam sonra.
Muzaffer'e gülesim de geldi. Kız sen diye anneme benzemişsin diye.
Dayım demiş ki anneme, anneme benzemişsin. Tabii ki yavrum, yabancın değil ki. Allah sağlıklı uzun ömür versin.
Nasılsınız? İyi misiniz? Allah iyilik versin.
Yaşı, yaşın benzemesin dedi.
Kendinize inşallah iyi bakıyordursunuz.
İl, sen ne kadar anneme benzem.
Biz bir iki bakıyoruz ama havalar da soğudu.
Yaşın benzemesin dedim ben de.
Amin.
Üşüyoruz tabii. Hasta oluyoruz. Bazen oluyor ki çok yani hasta oluyoruz. Doktor işte gidiyorum sağlık ocağına, ilaç yazdırıyorum, geliyorum. Üşütmüşüm yani oluyor insan. Ne bileyim öyle yani evde oturuyoruz annemle beraber. Ee, İnşallah iyidirsiniz. Siz geziyordursunuz. Bu soğukta fazla gezilmez ama dikkat edin kendinize, hasta olmayın da. Ee, size şarkı söyleyeceğim. Yani inşallah beğenirsiniz şarkılarımı. Ne şarkısı söylesem? Ee, ne söyleyeyim acaba?
Kıvırcık Ali'nin şey biliyor musun? Yaşamdan ölüme.
Yok.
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 Bu kavgalar niye, bu feryat niye?
Şey. Bir parçanı bırakıyorum, dokunduğun her yere, parmak izlerim gibisin, sevdiğim ellerinde.
Bir parçanı bırakıyorum, dokundum her yere, parmak izlerim gibisin sevdiğim ellerinde. Yaprak yaprak döküldüm, ilmek ilmek söküldüm, tüm tüm çözüldüm. Seni çok seviyorum. Çocuk çocuk sarıldım, umut umut darıldım, fidan fidan kırıldım. Seni çok seviyorum. Yaprak yaprak döküldüm, ilmek ilmek söküldüm, tüm tüm çözüldüm. Seni çok seviyorum. Umut umut darıldım, fidan fidan kırıldım, çocuk çocuk sarıldım. Seni çok seviyorum. Gitme desen ölüyorum, sen de hep kayboluyorum, bakışında kuruyorum, bakışınla kuruyorum. Gitme desen ölüyorum, sen de kayboluyorum, bakışınla eriyorum, bakışınla kuruyorum. Yaprak yaprak döküldüm, ilmek ilmek söküldüm, tüm tüm çözüldüm. Seni çok seviyorum. Umut umut sarıldım, çocuk çocuk darıldım, fidan fidan kırıldım. Seni çok seviyorum. Yaprak yaprak döküldüm, ilmek ilmek söküldüm, tüm tüm çözüldüm. Seni çok seviyorum. Umut umut sarıldım, fidan fidan kırıldım, Çocuk çocuk sarıldım, seni çok seviyorum.
Emine ağzına sağlık. Teşekkür ediyoruz. Veda edebilirsin.
Herkesi çok seviyorum, selamlıyorum. İnşallah bu şarkıyı beğendiniz.
Niye bir tane daha açardı?
Yok. Bir tane yeter.
Ondan sonra yani daha e, Kıvırcık Ali'den bir şarkı bilmiyorum. Bunu biliyorum bir tek.
Yok. Güzel.
Bir de e, güzel şarkı benim de hoşuma gitti de.
Güzel. Ben sevdim o şarkıyı. Güzel.
He, onu dinlediğim için, onu devamlı ezberlediğim için onu söyledim. Size bir de başkalık olsun dedim yani. Değişik bir şarkı söylemek istedim. Kıvırcık Ali'den bir tane daha söyledim ben size onu ama yani yine söyleyeyim dedim yani değişik olsun dedim. Herkesi çok seviyorum. Selamlıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Güle güle gidin. Hoşça kalın. Kanalımızda kalın, bizde kalın. Bizi de izlemeye devam edin yani. Sizi çok seviyoruz. Unutmayın. Siz de bizi sevin.
Evet arkadaşlar, evime geldim çok şükür. Şimdi yemeğimi yiyeceğim. Biraz dinlenirim. Sonra da zaten sabah Alpay da var. Biraz otururum. Sabah biraz daha geç gideceğim çünkü ona doğru on bire doğru anca giderim. Allah'ın izniyle. Neyse efendim, tekrar yine dediğim gibi sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. İyi ki varsınız, iyi ki yanımdasınız. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar izlerken. Ayrıyeten yine e, abone olmayanlar abone olursa çok mutlu olurum. Görüşmek üzere efendim. Kucak dolusu sevgiler, saygılar gönderiyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere efendim.